Selamlar. Bugün yine Suriyeli bir Türk vatandaşının ama harbici bir Türk vatandaşının ülkemizdeki insanlara yaptığı yorum hakkında konuşacağız. Ondan öncesinde her gün böyle gündemden haberdar olmak için kanalıma abone olup video like atabilirsiniz. Ayrıca Suriyeliler hakkında yorumlarınızı da bekliyorum. Ve son olarak kanala destek olmak için katıl üyeliği ile kanala abone olabilirsiniz. Son 10 gündür Suriyelilerin bizlere laf söylemesi hakkında yaptığım 3. video. Bakın koyuncuklara söylüyorum. Savaştan kaçmış birkaç tane beyinsizin halkımız hakkında böyle rahat rahat konuşmalar yapabiliyor olması aşağılayıcı mı dersin, bizi ülkeden kovmak mı dersin? Var da var. Bunlara ne diyorsunuz? Çok merak ediyorum. Bugün Twitter'da geziyordum ve ben genelde Twitter'ı sadece gündemi takip etmek için kullanıyorum. Ve gezerken Jahrein'in bir postuna denk geldim. Paylaştığı videoyu izlemeden önce şöyle bir metni okudum. Okuyunca direkt dedim ki hayırdır amına koyayım ya. Çünkü bu artık bardağın damlasını taşıran son cümleydi benim için. Bir tane Suriyeli sokak röportajına konuk oluyor ve ardından kendisine ekonomiyle alakalı birkaç tane soru yöneltiliyor. Kendisi bu sorulara salak salak cevaplar veriyor tahmin edebileceğiniz gibi. Sizlere hiç o kısımları izletmeme gerek yok diye düşünüyorum. Ama söz konusu asgari ücrete geliyor ve bu kansızın kurduğu cümleleri bir dinleyelim.
Asgari ücret alan biri sizce nasıl geçinebilir Türkiye'de?
Bilmiyorum, bana göre asgari ücretli ölsün bence. Yani asgari ücretle kimse çalışmıyor ki zaten şu an.
Çalışanlar var maalesef.
Ya çalışanlar var da fabrikada çalışanlar var mesela. A101'dir, BİM'dir. Asgari ücretle yani kendini mahkum etmişler. Biraz gözlerini açsalar yani çok aslında çeşit çeşit işler var.
Yanlış anlamayın, hani Suriye'den geldiniz, bir anda 20-25 bin TL kazanıyorsunuz. Nedir bunun sırrı? Açıklar mısınız bize?
Ya sırrı değil yani kendi işimin patronu oldum yani.
Kendi işiniz, çabaladınız, patron oldunuz.
Evet.
Geçinebiliyorsunuz rahat rahat.
Evet, geçiniyorum, sorun yok.
Ne iş yapıyorsunuz?
Tekstille uğraşıyorum.
Tekstil. Vergi ödüyor musunuz peki? Çok merak ettim, soruyorum.
Yok, vergi ödemiyorum.
Vergi ödemiyorsunuz.
Yok.
Türk vatandaşı vergi ödüyor biliyorsunuz ki.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu ayrımcılığı?
Vallahi bilmiyorum. Yani o devletle ilgili bir durum yani.
Siz mutlusunuz ama keyfiniz yerinde.
Bize ilgili bir durum yok. Biz mutluyuz yani.
Of of. Ya sen savaştan kaçıp benim ülkemde asgari ücretle çalışan bir insana nasıl ölsün diye bir cümle kurabiliyorsun? Şimdi bana savaştan kaçmak zorundaydı falan demeyin. Türkiye öyle bir ülke ki, öyle bir vatandaşa sahip ki tüm dünya birleşip Türkiye'ye saldırsa bu halk öleceğini bile bile o savaşa gider. 15 Temmuz'da tankların altına yattı bu millet. Bunun için mi abi? Ciddi soruyorum lan, bunun için mi yattı bu millet? Ülkesinden savaştan kaçmış bir tane ne olduğu bilinmeyen Allah'ın Suriyelisinin asgari ücretle çalışan bir vatandaşa ölsün demesi için mi? Bu arada not düşmekte fayda var. Bu arkadaş Türk değil. Türkçeyi iyi sökmüş bir Suriyeli. Siz bunu provokasyon olarak düşünecekseniz de neyin provokasyonu tam olarak? Daha ne olabilir? Zaten halk Suriyelilerden nefret ediyor. Seçim de bitti abi. Neyin provokasyonu bu? Başta dedim ki videoyu izlerken acaba Türk mü falan diye düşündüm. Kendim de düşündüm bunu. Sonrasında bu video haberleri çıkınca dedim ki bu olay ciddi.
Ve bu beyefendi üstüne üstlük diyor ki ben aylık 25.000 TL kazanıyorum. Tekstille uğraşıyormuş bu arada ki tekstilde bu kazançlar normal. Bir de vergi ödemiyormuş bunun üstüne. Ya dönüp bu halka soruyorum. En ufak bir vergi ödemeyince maliye tarafından incelemeye giriyorsunuz. Bir sürü sebepten vergi ödemediğinizden dolayı ceza ödüyorsunuz en ufak bir vergi için. Bir de siz bu ülkenin vatandaşısınız. Siz savaştan kaçıp da gelmediniz bu topraklara. Siz burada doğup burada büyüdünüz. Sizi bu adamdan farklı kılan şey ne? Bakın biz bunlar kadar rahat rahat bir hayat süremiyoruz. Rahattan kastım maddi olarak değil bu arada. Maddi olarak da süremiyoruz. Orası ayrı bir mesele. Ama biz bunlar kadar hürriyete sahip değiliz abi. Yani biz Kılıçdaroğlu'na vermeyen defolup gitsin bu ülkeden diyemedik gözaltına alınırız diye. Ama Suriyeliler bunu çok rahat bir şekilde söyleyebildi. Onu da geçtim, benim ırkımdaki insanlara ölsün diye bir yorum yapabiliyorsa kimse kusura bakmasın, oh olsun. Vallahi billahi de oh olsun abi. Sonuna kadar oh olsun. Vakit daralıyor arkadaşlar. Suriye sezon 2024 yakındır. Bu videoluk benden bu kadardı. Esenlikle kalın.